Evet arkadaşlar, Pokemon ikinci bölümden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Ben iki tane Pokemon Ball almıştım. <clears throat> Şimdi iki tane Pokemon. Abi bu ne ya? Arkadaşlar, söylemeyi unuttum. Sesi birazcık kısın. Söylemeyi unuttum arkadaşlar. 8. level oldu. Level puan oldu. <laughs> En son kavga etmiştim bir taneyle. Ondan 8. level'e çıkardı o. Bu da çıkarmadı. Yolda giderken ya çok iğrenç bu ya. Bak buraya geleceğim, bir dakika böyle duracağım lan. Hangisi? Hadi bak hadi. Abi Allah ekber. Kaçamadım. Ne diyor bu? Of. Lan benim bir tane Pokeball'ım var. Ha. Oha. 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 Öldüm arkadaşlar. Lan. Ha. Ay. <laughs> Pokemon'um öldü. Ama yine canlandırır. Ya hello bitch. Hello bitch. Hello bitch. Hello bitch. Oh, hadi. Of of. Marka. Şimdi marka derim de. Yani marka. Of. Öldüm. Seni öldüreceğim lan bebe. Seni öldüreceğim lan. İki tane Pokemon alacağım. Güzel bir tane bulayım. Alacağım. Abi, bu ne? Bu ne lan? Alacağım. Bir tane vurayım. Yeter.
Lan hata. Error verdi. Çık çık yeter çık. Lan az. Tamam. Teşekkür arkadaşlar, video durduruyorum bir saniye. Geldim arkadaşlar. Hemen bir tane harcayalım artık. Dıt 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 tık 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 tık. What the fuck? Lan ya of ya. Kaç. Bir tane. Doğru düzgün bir şey çıksın. İyi, seni alacağız artık, yapacak bir şey yok. Oh be. Bir tane çöp. Oh, oha. Lan yine of, iki canım gitti. Harca be. Gözüm kapadı. Tık tık. Tık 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 tık. Yeah! Yeah! Yeah, yanarım. Vay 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 anasını, vay anasını. Adı güzel. Tamam. Heh. Şimdi Poke Center. Poke Center'a dönmeyeyim. Bu adamla direkt ben kapısıyım. Seni öldüreceğim bebe. 2'ye 1 var mısın lan? 2'ye 1. Sen 1 ol, ben 2 olayım. Aferin. Atak. Canı gitmiyor öküzün. Lan canı gitmiyor lan. Öldüm. Üçlü atak. Lan canını doğru düzgün indiremedim. 4.
Lan nasıl? Yap. Heh. Tamam. Geldim. Öleceksin. Lan bir canı varmış bunun da. GG. Fail. Fail, 64 dolarım gitti. Aman oğlum. Ağzına sıçayım. Poke Center'a da uğrayalım. Param gidiyor. Hadi güle güle. Kız güle güle kız. Tamam, Poke Center'a gidelim. Market. Hello Witch. Pokeball. Yes. Zaten param bitmiş. Al. Ver lan anasını satayım. Ver anasını satayım. Ver. Bir tane daha alacağım. Dolduracağım Pokemon. Sağ ol. Sağ ol Esit. La he. Ha. Çık. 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 Allah belanı versin. Vallahi korkutuyor lan. 3 tamam. Sizin kazıklar da. <laughs> Türk mantığı. Bakayım hemen kaç tane verdi. Uf, yeneceğim lan seni. Öldürmeye geliyorum lan. Yüklendim. Pokemon diyelim. Bunu bir seçelim. Ya. Bak. Ulan. Bak. Kullan. Tak. Ağzına. Tamam lan çık. Yapmıyorum hiçbir şey. Allah Allah. Birazcık daha Pokemon yakalayayım. Ya da direktman yok, Pokemon yakalayayım. Pokemon ne gelirse şansımı deneyeceğim. Hayır, denemeyeceğim. Arkadaşlar durduruyorum videoyu bir saniye. Evet arkadaşlar, döndüm. Öldürdüm. Lan bir tane gelsin de ona benzemesin. Aynısı gelirse küfür ederim. İçerim.
Buk. Bak buk. <laughs> Mal. Mala bağladım. Gözümü kapadım. Tık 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 tık. Oh yeah! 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 Oha! Yalarım. Tamam. Videomuz bitti arkadaşlar. Ya bitecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.